Merhaba arkadaşlar. Bugün size vitamin çeşitlerini anlatacağım. Öncelikle A vitamini ile başlayalım. A vitamini gece körlüğünü önler ve gözlerimizin iyi görmesini sağlar. E, havuç, balık, et gibi ürünlerde bulunur. B vitamini kaslarımızın gelişmesini sağlar. Tavuk, süt ve süt ürünleri, et gibi besinlerde bulunur. E, C vitamini bizi hastalıklardan korur. Diş, diş eti kanamasını önler ve yeşil sebzelerde ve portakal, mandalina, limon, kivi gibi besinlerde bulunur. E, D vitamini kemik ve dişleri güçlendirir. Balık, et, süt, peynir, yoğurt, e, et gibi ürünlerde bulunur. E vitamini e, bizim üremeye yardımcıdır. Tahıllarda bulunur, süt ve süt ürünlerinde bulunur. K vitamini kanın pıhtılaşmasını sağlar. Mısır, mısır yağı gibi besinlerde bulunur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.